Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, miladi takvim olarak e, günün Esma ve surelerine bir bakalım inşallah. on dört sıfır iki iki bin yirmi iki Pazartesi, yani Musavvir, Rahman, Alim, Basit, Semi Alim. Hicri takvim olarak on üç sıfır yedi bin dört yüz kırk üç, yani Bari, Mümin, Musavvir, Kerim. Ee, Rumi takvim olarak sıfır bir sıfır iki bin dört yüz otuz yedi, yani Semi Alim, Rahman, Musavvir, Ala ve Kasım günü olarak doksan dokuz, yani Reşit esması. Ee, sureler olarak tabi bakalım sure enerjilerine inşallah. Adiyat suresi, Alak suresi, Asır suresi ve Talak suresi. İnşallah bolca zikredelim. Hayırlı, bereketli.